Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mahferen. Arkadaşlar bu videomuzda C S altı yani Photoshop iki bin yirmi üçte arka plan nasıl bulanıklaştırılır, blur nasıl yapılır bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle arka planı bulanıklaştıracağımız fotoğrafımıza geliyoruz ve buradan katman birden, bu arada webcam ön planda olduğu için katman gözükmüyor. Şöyle göstereyim, mouse imlecine bir kere basın ve arkadaşlar sol tarafta gördüğünüz hızlı seçim aracına bir kere basın. İsterseniz buradan kendiniz de seçebilirsiniz ya da direkt otomatik olsun diyorsanız özne seç diyerek de seçebilirsiniz ve bekliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendisi seçti. E, tabii birkaç yerleri almamış. Bunu isterseniz kendiniz buradan basarak da yapabilirsiniz. Ama ben hızlı olsun diye hemen böyle pek fazla uğraşmayacağım. Özne seçildikten sonra arkadaşlar yine aynı şekilde sağ tıklıyoruz ve seçimin tersini seç diyoruz. Dedikten sonra filtre, bulanıklaştırma ve Gauss bulanıklığını seçiyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan isterseniz arttırabilirsiniz. Bu size kalmış. Yani şöyle yapalım. Peki bu seçimi nasıl kaldıracağız derseniz arkadaşlar kontrol D tuşu ile gördüğünüz gibi arka plan bulanıklaştırıldı. Eğer deseydik ki sadece araba bulanıklaştırılsın, o zaman arkadaşlar seçtiğimiz gibi, yani seçimin tersini seç demezdik. Direkt filtreye gelip Gauss bulanıklığından aracımızı da bulanıklaştırabilirdik. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.